Onun yanıtını da. Çağa Hukuk Ödülü 2011 dün gece sahibini buldu.
Çağa Hukuk Ödülü dün gece İstanbul'da düzenlenen törenle sahibini buldu. Ödül törenine Doğan Holding Onursal Başkanı Aydın Doğan, Çağa Hukuk Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Barbaros Çağa ve hukuk dünyasının önde gelen isimleri katıldı.
İstediğimiz o ki genç hukukçularımız öylesine başarılı bir resim çizsinler ki biz de ödül vermekten arkalarından yetişemeyelim.
Çağa Hukuk Ödülü 10 yıldır veriliyor. Amaç hukuk alanındaki çalışmaları teşvik etmek. Bu yıl vergi denetimi ve yargısı kategorisinde verilen ödülü Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesinden yardımcı doçent doktor Süleyman Üstün kazandı. Üstün, Nasıl Bir Vergi Denetimi ve Vergi Yargısı adlı çalışmasıyla ödüle değer bulundu.
Vergi hukuku kişilerin hukuki güvenlikleri bakımından en az ceza hukuku kadar büyük bir önem taşımaktadır.
Törende Aydın Doğan'a da katkılarından dolayı bir heykelcik ve beratla teşekkür edildi.
Sevgili seyirciler, unutmayın bu akşam 00.45'te 32. günde.